Merhaba arkadaşlar, ben ben Hakan, yanımda da Kutay var. Uzun süreden beri görüşemiyorduk. İşte uzun süreden görüşemediğimiz ilk video. Kutay nasılsın debi?
İyiyim lan.
Ya Kutay adam gibi söyle.
İyiyim işte.
Ee, uzun süreden beri video çekemiyorduk. Şu an ben Kutaylardayım işte.
Yarın Half-Life videosu geliyor. Ee, birkaç sene kapatacağız dedik. Sene diyorum. Birkaç belirsiz bir gün. Ee, bu sefer yüzde yüz dedik ama bir arkadaşım var. Bu bizim videolarımızı sever. O ısrar etti. Onun üzerine oynuyoruz.
Evet, Kutay'ın arkadaşı sayesinde geri döndük işte. Ona da teşekkür ediyoruz. Ee, şimdi bir görev yapacağız. Kutay istiyorsan başla göreve.
Bindiğim arabaya bak.
Emu.
Emone. Bu ne ama?
Evet, göreve başlıyoruz ve Guardian Angel.
Ee, bu oyunu tavsiye ederim. Ee, biraz salakça bir oyun ama çok güzeldir.
Hey, I think I'm ready to make a move on the syndicate.
Ya biraz ilerlerde
What do you have in mind?
Head to the crib.
göreceksiniz.
I found something you should see.
İlerlerde video çekeceğiz işte. Bununla, bununla falan devam edeceğiz.
Better be worth my time.
G T A San Andreas yarıda kaldı.
I think it's a safe bet it'll be worth it.
Onu bilmiyorum ne yapacağız. Kutay ne yapacağız lan onu?
Ee, onun ben oyununu sildim, save'leri de yok. Ama bir gün yükleyeceğim. Onu yükledikten sonra başlayacağız.
Ben de yüklü de ben de bir görevde hata veriyor, o yüzden ben devam etmiyorum. Bir de bende hiç yok ya. Para olsa dükkan sizin.
Hakan'ın bir olmayabilir. Bu ne?
Şu an göreve başlıyoruz.
Yarın Half-Life videosu çekeceğiz, adam olun lan.
Boş ver. Ya çekeceğiz evet. Ve çok fena kasıyor.
Evet. Ya Hakan yapma şunu ya. Bunu anasını satayım, ne zevk alıyor.
Sus lan sus.
Evet.
Tipe bak. Arap.
Arabistan'dan
Biz, bizim tipimize baksana, aynı şey gibi.
Since this used to be a syndicate, thought I'd poke around and
Neydi onun adı?
Gladyatör.
see what they All right, so what am I?
Gladiator. Tizi Sparta.
Safety deposit keys.
Aha, o sanki gladyatör.
Now, don't you want to know what it is they all got locked up?
Benim şu an sesimi duymuyorsunuz.
The syndicate know we have They're waiting for us to make a move.
Sadece bir fısıldımı duyuyorsunuz. Aferin, duyun.
I guess then you better watch my back.
Kutay vallahi konuşma, beni de sinirlendirme çakarım ha.
All right, let's go.
Oy.
Benim silahım vardı. Bu niye silah vermedi? Olay, vay.
Oy.
Elimdeki silaha bakın.
Hey, man, plan better be good here.
Sizin böyle silahınız yok.
I'm gonna go in, open the safety deposit boxes, get the shit, and then come out.
Evet, şimdi bir yere gidiyoruz.
You think it's that simple?
Nereye gidiyoruz?
Fuck no.
Good.
Lan nereden lan?
I was worried about you for a second.
Gemi batmış lan.
Just be ready when I come out.
Titanic batmış.
You know me, man. I got your back.
<laughs>
Ha? Lan bak.
Ne oluyor oğlum?
Allah belanı. Ben ya.
Arkadaşlar hala uzun süreden beri görüşüyoruz ve hala aynıyız. Hiçbir bokluk yok.
All right, I'm coming out now.
Sadece sayfa beni
Keep my Ass covered till I can find somewhere to hide.
Sadece sayfadan iki kişi beğenmemiş.
Hope you got what we needed.
Ya biz çok yalancıyız ya bir de.
Hell yeah.
Sayfayı kapatacağız kapatacağız diyoruz, hiç kapatmadık. İşte ne bileyim vazgeçtik kapatmaktan, videolara
The fuck were you thinking?
Damn, these guys don't give up.
devam ediyoruz işte böyle. Ulan adama niye vuruyorsun?
Oğlum.
Adamın yanında patlatma mal.
Nerede patlatacağım?
Adam uzaklaşsın öyle patlıyor. Woo!
Hı, hı.
Aa. <laughs> Yuh.
Oh. Araba patlayacak lan benim yüzümden.
Oha lan sınırsız.
Sen bitirmedin mi bu oyunu?
Silaha bak. Bitirdim. Ya hatırlamıyorum oğlum.
Oo.
Ben bu oyunu önceden çekmeyi düşünüyordum da kasıyor diye boş ver dedim.
Hatta biliyorsunuz kaç kere çekeceğiz bunu.
Vay.
Lan göremiyorum.
You gonna hit these assholes?
Kutay göremiyor olabilir, bu da size koyabilir.
Bu, bu adam ölebilir, bu da bana koyabilir. Öldü. dokuz F.
Ve maalesef kaybettik.
Ee, bir de ben size Nostalika diye bir seriden bahsetmedim ama öyle bir seri başlayacak.
All right, I'm coming out now. Keep my ass covered till I can find somewhere to hide.
Nasıl olacak? Mesela PlayStation bir oyunlarını ya da Atari oyunlarını oynayacağız.
Hope you got what we needed.
Atari dediysem N E S dediğimiz, yani birçoğumuzun Atari olarak bildiği oyunlar.
Hell yeah.
Grafiklerde kötü maalesef. Ben grafikleri kötü olan oyunları hiç sevmem.
Little help from up there might be nice.
Ee, Hakan biraz komik şeyler yap. Ben niye çekiyorsun benim yanıma? Ben önemli bir şey mi diyorum? Aa.
Kutay komik şeyler yap diyor, benim aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Aa.
Ve böyle arabaya gelen düşmanları öldürüyoruz. Ya ne diyeceğimizi biz de bilmiyoruz, bilmiyorum ya. Mal gibi konuşuyoruz biz de, kabul. Evet şu an hala mal gibi konuşuyoruz.
Don't let these assholes get too close.
Ben vuruyorum. Vurdum. Headshot.
<laughs> Headshotçı Nuri.
Y'all just fighting for second place.
Ve böyle gelen arabaları vuruyoruz ve öldürüyoruz.
Oh yeah.
İşte bak. Hadi lan az kaldı, daha çok varmış ya. Hadi Kutay bir saatte öldürüyor.
Tamam.
Oha ya, adam ölmemiş.
Evet.
Kutay bir şey söyleyeceğim mi?
Yo. Aa, arkadaşlar şimdi aklımıza bir şey gelmiyor çünkü çok uzun süre oldu. Bir Minecraft videom vardı, o da çok saçma olmuştu. Ya biliyorsunuz bizi beğenmeme sebebini, sebebinizi lütfen yazınız. Yani biliyorum birkaç kişi sayfaya arada bir bakıyordur. Bari beğendim bir iki kere bakayım hesabı. Ama lütfen, lütf, lütfen, evet lütfen <laughs> söyleyin.
Biz de ona göre kendimizi düzeltelim.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Kutay doğru söylüyor. Yani siz de bizim hatamızı söyleyin de biz de anlayalım yani, onları düzeltmeye çalışalım.
Little help from up there might be nice.
Siz de yorum yazın yani. Utangaç olmayın oğlum bu kadar. Yani bize de söyleyin diyoruz. Biz de hatamızı düzelteceğiz. O, öyle demek istedi Kutay. Evet şu an gelen arabaları gebertiyor. Bak.
Arkadaşlar şu an bir iki dakika sessiz kalabiliriz çünkü abim geliyor.
Ya abi, abisi, abi gelince ne olacak oğlum, bir şey olmaz ya, bu kadar utangaç olma.
Kızıyor, kızıyor, kızıyor.
Kızıyormuş.
Shoot them already?
O kadar bebeğiz ki abimiz kızıyor.
O kadar bebeğiz ki yani abimizden korkuyoruz.
Ben söyleyeyim mi? Daha eve ne kadar var ya?
Daha çok var, hala gidiyoruz.
Şimdi
Bu oyun çok güzel bir oyun ama bazı yerleri çok saçma.
They're blocking the road up here. Help me out.
Bilgisayarınız iyiyse ya iyiyse yükleyin yani.
Just like Johnny did it.
Kasmaz. Kutay bilgisayarı da azıcık kasıyor.
on bir F P S'de oynuyoruz. on bir F P S sanki çok güzel.
Another roadblock.
Çok eziz, çok kötü.
Bilgisayarımız bile bizi sevmiyor.
Aynen ya.
Lan ne oluyor bu helikopter ne hayat ya?
Helikoptere bakın ya.
Lan lan.
Lan bir öldüremedi, öldür şunları.
Damn, these guys don't give up.
Uuu.
Öldürdüm. Bu neyi bekliyor? Otobüs mü?
Otobüs bekliyor. Ulan bu da bir ölmedi daha.
I'll get ready then.
dokuz canlı çıktı oğlum adam.
The building is just over the bridge.
Arkadaşlar bu şu an böyle walkthrough videosu değil.
Little help from up there might be nice.
Sadece oyunu tanıtma. Ee, ilerlerde fikrinizi söylerseniz devam edeceğiz ilk bölümden başlayarak. Bir de Hakan Miç alabilirse Hakan'la kop oynayacağız.
Benim bir çalmama yakın zaten. Ben yakında yani bir ay iki ay içinde alacağım gibime geliyor. Yine alırım da. Ve uçuyoruz. Uçuyoruz. Yo!
Arada bir Hakan, Hakan'ın mici olmayacak ama arada bir öyle video çekebiliriz.
Ben buraya iki günlüğüne geldim. Kalıyorum şu an burada. Pazar günü döneceğim işte. Ee, bugünlerden de cuma. Öğrenci bayramı. <laughs>
Öyle kadar saçma şeyler.
Ya üf, işte Facebook'tan öğrendik öğrendik geliyoruz.
Özenti gençlik.
Özenti güçlü.
Adam yok.
Hayır.
Sniper'la arabayı mı patlatacaksın anlamıyorum ki. Adamı öldürecekmişiz lan. He Kutay, bundan sonra da başka da oyunlar gelecek.
Half-Life. Half-Life gelecek. Son sonra sonra Minecraft gelebilir. Çünkü gelebilir diyorum çünkü çok saçma çekiyorum Minecraft'ı. Lan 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 lan
Evet, Kutay adamları öldürmeye çalışıyor.
ölmüyor lan.
Ölmüyor. Ben diyorum oğlum dokuz canlı diye.
Ya bunlar
Lan bir öldüremedi, yakınlaştırsana mol.
yakınlaştı.
Ah, just like old times.
Evet. Sen ne sandın oğlum?
O
Oha adama bak, uçuyor lan.
uçan adam Sabri.
Uçan adam Sabri. Sabri Reis'e buradan selamlar.
Evet Sabri abi.
E, Sabri de hemen baktı.
Evet. Sabri
<laughs> Sabri işi yok da bizim sayfaya bakacak ya.
Sabri bizim sayfayı takip ediyor.
<laughs> Reloading. Reloading. Ne söyleniyordu lan ha?
Reloading.
Reloadingmiş.
Reloading diyorlardı lan da muhabbette.
Ee, ilerlerde ben hiç alınca Zombie Rock oynuyorduk biliyorsunuz. Ben onlara devam edeceğim işte. Ya bir biç alamadım arkadaş ya. Hep unutuyorum. Param oluyordu, hep unutuyorum.
Sen nereden mixleri ne kadar ucuz alabiliyorsun?
Evet, şu an bir şey konuşuyoruz, bir dakika.
Şey ya, adamla pazarlık yapıp on liralık şey bulup beş bin lira verdi. Oğlum baba ben var sorun hep veriyordu. Almıyor mu?
Evet arkadaşlar, şu görev bitsin, zaten bayağı bir uzun oldu, hala da bitmedi. Ya da biz zor bitiriyoruz.
Bir de bunun birleştirmişleri var. Fraps videoları bölüyor. İkiye bölüyor. Yani beş dakika beş dakika geçiyor, bölüyor videoyu.
Bitti.
Yeah.
Videoları böldüğü için kötü oluyor işte. Ben Kutay'a diyorum ki birleştirme programı var. Bir video birleştirme programı. İşte indireceğiz herhalde, bilmiyorum şimdi.
Onun yüzünden kaç tane videoyu koyamadım. Bir de daha geçen gördüyseniz Ultra Gaming diye bir sayfa açmıştık. yüzde yüz bu sayfayı kapatıyoruz demiştik. Ama onu yapmayacağız. Çünkü profil resmi bile yapamıyoruz. En azından bunun profil resmi var.
Arkadaşlar Hakan Kutay Game'in de profilini değiştireceğiz. O da çok eskidi artık. Sıkıcı olmaya başladı ve fena hareket.
En sevdiğim hareketi yap.
Bir iki hareket çek de hadi kapatalım Kutay.
Oy.
Just like Johnny did it.
Niye konuşuyor? Ve arkadaşlar başka bir videoda görüşürüz. Ve bu son hareketle kapatıyorum. Oy.
Ve kendinize iyi bakın. Sayfa e, arkadaşlarınıza öner önermeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Durdurayım mı? Ben durdurayım.